Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, bugün gündemimiz inşaat ve emlak ve arsa fiyatlarındaki acayip artış, inanılmaz artış. Özellikle son bir hafta içerisinde meydana gelen artış. Şu anda Mehmetçik Parkı'ndayız. Mehmetçik Parkı özellikle 0-20 yaş arası serbestisinden sonra oldukça yoğun. Arada arka fonda mutlaka size çocukların sesleri geliyordur. Ben önce Kabuklu Tepesi'ne gittim bu çekimi yapmak için. Yani inşaat ve emlaktan bahsederken dedim Dalaman'ı arka plana alayım dedim. Yalnız orada ışık çok ters oldu. Daha sonra Şerefler'e gittim. Oradaki çay bahçesindeki arkadaşlar yardımcı oldular sağ olsunlar. Yalnız dediğim gibi hakikaten öğleden sonra ışık çok tersti. Onun için gidelim devamını Mehmetçik Parkı'na orada çekelim. Hatta bu arada görüntüleri de orada çektiğim bazı aktüel görüntüleri de bunun üzerine bindireceğiz. Şimdi biliyorsunuz Dalaman, yani uzaktan gelenler, yeni görenler ya da çok fazla bilgi sahibi olmayan insanlar için kısaca şöyle anlatayım ben. Şimdi Dalaman'a girdiğin zaman ölüm virajı dediğimiz bizim Atakent Kavşağı'ndan Dalaman'a girdiğiniz zaman Dalaman'ın sağ tarafı yok. Yani sağ tarafı yok derken Mopak, cezaevi, Tigem, işte hükümet konağı, jandarma derken Dalaman'ın sağ tarafı yok. Havalimanına giden bir Gazi Bulvarı var. Bu Gazi Bulvarı'nın sol tarafında şehir, ilçe teşkil edilmiş vaziyette. Özellikle son 30 yıl içerisinde Dalaman çok farklı bir nasıl söylesem mimari, inşaat açısından ya da yerleşim açısından, şehir planlamasından çok farklı bir yapıya kavuştu. Bunu tabii biz 30 yıl içerisinde gözlemledik. Şimdi bir taraf olmayınca tabii Tigem'den sonra havalimanı da var. Yani o bir taraf olmayınca sol tarafa gelince, yani kuzeyden güneye doğru şehir gidince aslında buradaki ana caddelerin denize doğru, Antalya'daki gibi denize doğru böyle olması gerekiyordu. Ancak maalesef ikinci bizim bir alternatif Gazi Bulvarı'ndan başka bir yerimiz olmadı. Böyle olunca Gazi Bulvarı'nın sol tarafında özel yerleşimler, yani şahısların tapulu yerleşimler oldu ama sol tarafında oldu. Sağ tarafında kimse yok. Şimdi Seyfettin İnce Caddesi bunun alternatiflerinden biri. Yani şehri kuzeyden güneye bölme açısından Seyfettin İnce, Mavi Kent'e çıkan bir uzun bir proje var biliyorsunuz. Seyfettin İnce ve Atatürk Caddesi. Bu caddeler 2014 yılındaki Büyükşehir Yasası'ndan sonra artık yerel belediyeden çıktı. Büyükşehir Belediyesi'ne geçti. Bunun tabii önemli ciddi ölçüde sakıncaları da oldu. Zaten Büyükşehir Yasası biliyorsunuz yani delik deşik bir yasa. Özellikle bu nüfusta, bu ortamlarda mesela köy ortadan kalktı, köylere mahalle dendi.
Şimdi 2004'te Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Dalaman Belediye Başkanı Sayın Beyhan Korkut olunca o dönemlerde biliyorsunuz Dalaman Turizm Kenti söz konusuydu. Yani turizm kenti. Turizm kenti olunca o zaman çok ucuz fiyata satılan, dönümlerce satılan araziler birden turizm kenti havasıyla birden çok arttı. Bu arada tabii Sarıgerme turizm alanı ihdas edildi. Onunla ilgili biliyorsun son dönemde bir yasa da çıktı. Özellikle çevre koruma ile ilgili bir yasa çıktı. Bunlar şu anki konumuz değil. 2004'te Sayın Beyhan Korkut geldiğinde turizm kenti dolayısıyla arsalar aşırı fiyatlanınca böyle bir inşaat furyası yaşandı. Bu birinci inşaat furyası. Bu inşaat furyasında Dalaman Belediyesi'ne ait birçok yeşil alan ya da ayrılmış bölümler elden çıkarıldı. Yani bir kısmı elden çıkarıldı. O dönemlerde özellikle çocuk oyun parklarına çok fazla önem verildi. Onlar hep yapıldı. Sonradan bunların çoğu elden geçmedi ya da revize edilmedi ya da kullanılmadı. O yüzden böyle eksiklikler oldu. Ama o dönem özellikle inşaat açısından önemli bir atlama yılıydı. Yani böyle bir kademe atlama yılıydı. Ondan sonra Sayın Muhammed Şaşmaz zaman, yani yakın dönemde ise inşaat firmaları gene böyle bir atağa geçtiler. İnşaat sektörü bir kabuk değiştirdi. Fiyatlar bir kademe daha atladı. O arada tabii Dalaman Belediyesi özellikle sosyal faaliyetleri, kültürel faaliyetler açısından inşaat firmaları çok para kazandıkları için ya da işleri iyi olduğu için onlara sosyal ve kültürel faaliyetlerde belediye destek oldular. Sponsorluk yaptılar. Onun için Muhammed Şaşmaz zamanı sosyal ve kültürel faaliyetler açısından oldukça hareketliydi. Bu arada tabii 2009 ile 2014 arası özellikle yerli müteahhitler dediğimiz, yani Dalaman'ın yerlisi olan müteahhitler biraz sıkıntıya girdiler. Bazı iflaslar yaşandı. Bu iflaslar tabii bunlar hep zincirleme oluyor. Yani bir müteahhit iflas edince bunun sanayi sitesinde dolap yaptırdığı yer ya da demir aldığı yer ya da işte inşaat malzemesi aldığı yer sıkıntıya girebiliyor. Yani bazı iflaslar yaşandı, bazı önemli sıkıntılar yaşandı. Ondan sonra gelindi 2014 yılına. 2014 yılında Büyükşehir Yasası çıktıktan sonra sistem tamamen değişti. Sayın Muhammed Şaşmaz'ın belediye başkanlığı sırasında 4-5 defa meclise gelen bir imar planı değişikliği vardı. Yani 1/5000 imar planı değişikliği vardı. Son çıkan yasa ile, yani Büyükşehir Yasası ile imar planını yerel belediyeler yapıyor ama Büyükşehir Belediyesi onaylıyor. Bu imar planı üzerindeki yeşil alanların, ondan sonra sosyal tesislerin, sosyal alanların, resmi kurumların lekelerinin yer alması ile ilgili olarak Sayın Muhammed Şaşmaz tarafından Büyükşehir'de sorun çıkmaması, Planın onaylanması açısından çok titizlikle davranıldı. Bu 4-5 meclis sürdü bunun onaylanması. Bunun onaylanmasında şimdi kamuoyunun pek o zamanlar bilmiyorum ya yansıdı mı ama biz tabii bunları hep belirttik meclis toplantılarında. İnsanlara anlatmaya çalıştık. 160 bin nüfusa göre Dalaman'ın planlanması yapıldı. Yani 160 bin. Şu anda 45 bin, 46 bin civarında geziyor nüfus. 160 bine göre ayarlandığında da uzun vadede 10 sene sonra, 20 sene sonra Dalaman'ın nüfusunun ve yerleşiminin inşaat açısından, mimarlık açısından, sosyal alanlar, çevresel alanlar açısından ne tarafa doğru gitmesi konusunda bir karar alındı. O zaman da dendi ki Dalaman Şerefler'e gidecek, Dalaman Kargınkürü'ne gidecek, Dalaman Gürköy'e doğru gidecek. Kapıkargın özellikle sit alanlarının yoğunluğu ve havalimanından dolayı uzun vadede yerleşim alanı, ilçe yerleşim alanı olarak görülmedi. Bu üç tane mahalleye, yani eski ismiyle köye doğru gidilecek. Ama Dalaman yani nüfus özellikle alan açısından çok geniş bir alan. Dünyanın belki de çok mümbit topraklarına sahip bir alan. Zaten öyle bir şey olmasa buraya TİGEM'i kurmazlardı. TİGEM biliyorsunuz dünyada bazı tohumlar konusunda özellikle Orta Doğu'da ya da Avrasya'da önemli bir etkiye sahip. Tohum açısından. Ondan sonra bu 1/160 bin yapıldığında bundan önceden de süre gelen işte Karaçalı Mahallesi'nde %20, Hürriyet Mahallesi'nin arka tarafları, Hürriyet Mahallesi, siteler dediğimiz şu anda sanayi sitesinin olduğu bölgedeki inşaatlarda da %33 kat gibi, işte Atatürk Caddesi ve ticari alanlarda da %105 kat, 4 kat yerine göre. Bunlara da azami itina gösterildi. Yalnız zamanında tabii bazı ufak tefek müdahalelerden dolayı bazı mesela bir yerden giriyorsun, bir sokak 5 metre, karşı tarafa geçiyorsun sokak 7 metre. Hep zamanında işte efendim o 5 metre yolu olan da işte biri bilmem kim oturuyormuş da onun yeri yapılmamış da falan gibi. Çok çarpık böyle bir kentleşmede zaman zaman önümüze çıktı. Bunun en önemli göstergesi, en önemli etkisi olarak Atatürk Caddesi'ni görüyoruz. Mesela bugün Atatürk Caddesi sağdan ve soldan ikişer metre daha içeri doğru çekilmiş olsa bugün yaşadığımız birçok sorun ortadan kalkacaktı. Trafikle ilgili yaşanan sorunlar, otoparkla ilgili yaşanan sorunlar yaşanmayacaktı. Her neyse. Şimdi Dalaman geçen seneye kadar yılda 800, 850, 900 nüfus olarak Mernis'e göre, yani nüfus olarak nüfus alıyordu. Ortalama yani 5 yılda yaklaşık 4000-5000 kişi nüfus artıyordu. Şimdi bu da şu anlama geliyor. Aslında Dalaman bazen bakıyorsunuz 100 bin kişi, 80 bin kişi oluyor bazen yazın. Ama bu insanlar niye nüfusa yansımıyor? Nüfusa yansımamasının sebebi Dalaman'da insanların ikinci evlerini alması. Özellikle İstanbul, Ankara ve belli yerlerden gelen insanların özellikle tatil yapmak için ya da ikinci ev ya da yazlık konut olarak tercih etmeleri. Bunda tabii Dalaman Havalimanı'nın ulaşım kolaylığının da çok büyük etkisi var. Yani İstanbul'dan bir saat içinde buraya geliyorsun, sabah geliyorsun, akşam dönüyorsun. Bunun yarattığı bir Talep var. Bunun yarattığı bir talep var. Şimdi İstanbul'da bir evle Dalaman'da iki tane ev alıyorsun. Ortalama bir evle. Bu arada da bir fiyat uçurumu var. Ancak nüfus bu şekilde artmasına rağmen, resmi nüfus yani kayıtlara geçen nüfus bu şekilde artmasına rağmen aslında Dalaman bazı dönemlerde çok daha fazla insanı misafir ediyor. Yani çok daha fazla insan bulunuyor. O zaman da ne oluyor? Tabii işte bizim bu dalbudak dediğimiz, temizlik işleri dediğimiz ya da kanalizasyon ya da suyla ilgili birçok sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Neden karşılaşıyorsunuz? Çünkü belediyenin gelirleri, en önemli gelirleri İller Bankası'ndan, bütçeden kendilerine ayrılan paydan nüfusa oranla aldıkları aylık gelir. Şimdi biz Dalaman'da yaşıyorsun ama Dalaman'da sen nüfusun kaydın olmadığı için, kütüğün burada olmadığı için Dalaman'a, ya senin için Dalaman Belediyesi'ne para ödenmiyor. Onun için biliyorsunuz böyle sayım zamanlarında aslında artık o da kalktı da sayım zamanlarında filan işte nüfus burada sayılın gibisinden biliyorsunuz belediyeler, yerel insanlar çağrılar yaparlar. Dalaman'da yaşamıyorsun, Dalaman'a geliyorsun, Dalaman'da çöpünün toplanması lazım. Fakat o çöpünün toplanması için senin yani bazı yerel belediye hizmetlerinin sana yapılması lazım ama sana devlet bu hizmetleri yapman için yerel belediye para göndermiyor. Bunun sıkıntısı yaşanıyor. Bu sadece burada yaşanmıyor. Marmaris'te yaşanıyor, Bodrum'da yaşanıyor. Bir bakıyorsunuz Bodrum 1 milyon nüfus ama normal nüfus 100 bin. 100 bin nüfusa göre para geliyor. Ondan sonra 300 bin kişiyi ağırlamak zorunda kalıyor belli dönemler. Şimdi bu Covid süresince özellikle sokağa çıkma yasağından sonra insanlarda şöyle bir algı oluştu. Artık insanlar herkesin denize girdiği yerde denize girmek istemiyor. Herkesle birlikte bir sosyal etkinlik, kültürel etkinlik yapmak istemiyor. Daha bir bireyselleşme, özelleşme, özel hayat daha da bir önem kazandı. İstanbul'da artık belli bir maddi açıdan doyuma ulaşmış insanlar yavaş yavaş Dalaman'a geliyorlar. İşte bunun gibi bölgelere geliyorlar. Şimdi baktığın zaman şimdi Marmaris'te, Fethiye'de bir ev almak, yer almak falan tabii rakamlar çok yüksek. Oraları özellikle destinasyon anlamında çok daha önceden böyle kendilerini reklamlarını yaptığı için Dalaman aslında daha bakir bir alan. Şimdi Dalaman'daki aşırı fiyat artışlarından birisinin sebebi bu. İkincisi de daha ziyade 2+1, 3+1, 1+1. Mesela 1+1'ler yoğunlaştı, arttı. Neden arttı? Hatta yakında 1+0'lar da gündeme gelecek. İnsanlar tatil yapıp gidecek. Arabasıyla gelecek, tatil yapacak. Ondan sonra kıyılara gidecek, koylara gidecek. Tekneyle gezecek. Ondan sonra tekrar evine gelecek. Yani plajlardan ziyade daha böyle bakir alanlara gidecekler. Yaşadıkları alanın da yani daha bir özel olmasını istiyorlar. Mesela özellikle Karaçalı mevkiinde ya da sitelerin olduğu yerlerde müstakil evlerin %20 inşaat yüzdesi olmasına rağmen %20 evlerin, %30 evlerin prim yapmasının sebeplerinden biri de bu. Yani artık biraz Dalaman böyle bir özellikle Karaçalı bölgesi daha seçkin. Karaçalı, Ayazlık mevki, Şereflere doğru. O mevkiler daha böyle maddi durumu iyi olan, parası pulu olan insanlar. Yani biz yakında bu villalarda milyonları falan görmeye başlayacağız. Onların daha çok tercih ettiği bölgeler. Çünkü insanlar dediğim gibi tatil seçeneklerinde güneş, deniz, kumdan ziyade insanlarla fazla, başka insanlarla pek muhatap olmak istemiyorlar bu virüs sürecinde. Ha ileride aşı bulunduktan sonra bu olaylar değişir tabii. Ama şu anki gündem bu. Tabii aşının ne zaman bulunacağı da belli değil. İnsanlar diyor ki ya benim kardeşim param var, ben villa istiyorum, havuzlu ev istiyorum. Havuza benim çoluğum çocuğum girsin, başkasıyla girmeyelim. Daha bir özelleşti. Yani insanların inşaatlarda ya da ev seçiminde ya da konut seçimindeki seçeneklerini Covid süreci oldukça değişik bir şekilde etkiledi. Buna göre hareket etmek lazım. Şimdi bir de şimdi bu insanların bu bölgelere böyle sükûn etmesi, özellikle mesela İstanbul, İzmir serbest bırakılsa bu tabii daha da artacak. 34 plakalı, 35 plakalı, 06 plakalı insanları caddelerde daha çok göreceğiz. Ben geçen İzmir'e gittim geldim, çok miktarda gördüm. Hep 34 plakaları önüme aldım böyle. Bu yavaştan bu tarafa doğru bir akım var. Şimdi bu akının sonucunda tabii bu insanlar buraya kütüğünü alır mı? Yani kütüklerini alır mı? Ama her ne olursa olsun 2023'teki yapılacak olan seçimde Dalaman'ın nüfusunun 50 bini geçme ihtimali çok yüksek. Ortaca geçti ama şimdi 50 bin nüfus olunca ne olur? 50 bin nüfus olunca 50 bin üzeri olduğunda sanırım tam araştırmadım ama 3 ya da 4 tane meclis üyesi artıyor. 3 tane 4 tane meclis üyesinin artması meclis dağılımını önemli ölçüde etkileyecek yani. Meclisteki ittifakları, dayanışmaları ya da red oylarını ya da olumlu oyları önemli ölçüde etkileyecek. O zaman Dalaman'daki işte filan sülaleden birini alalım, falan sülaleden birini alalım kıskacı ya da öngörüsü biraz daha azalacak tabii. Yani biraz daha bu dışarıdan gelen insanların ikinci nesli, üçüncü nesli meclise girecek. Daha yeni insanlar göreceğiz. Bunlar hep tabii aslında olumlu şeyler. Ben bir de şeye bakıyorum, Dalaman'a gelenlerin demografik yapısına, yani sosyolojik yapısına. Bunlar daha iyi eğitimli insanlar. Bunlar biraz daha böyle yaş itibariyle de ununu elemiş, eleğini asmış insanlar. Yani daha eğitimli, dünyada bazı şeyleri aşmış insanlar hayatlarında. Onların artık daha böyle bir özellikle mesela yeşile karşı daha duyarlı olduklarını, sokak hayvanları ve hayvan sevgisi konusunda daha duyarlı olduklarını, yani bunu gözlemliyoruz. Bu olaylar, yani bu trendler bu şekilde değişecek. Bize bol miktarda yeşil alan lazım bu anlamda. Peki şimdi Bir de şeye değinmek istiyorum. Yani Dalaman Belediye Başkanı eski Sayın Beyhan Korkut'un bir lafı vardı. 2004 ile 2009 arasında özellikle çok dillendirdiği bir şey vardı. Şimdi Dalaman göçü seviyor. Dalaman dışarıdan gelen insanları seviyor. Dalaman biliyorsunuz yani Mısır'dan, Sudan'dan, Bulgaristan'dan, çevre illerden özellikle SEKA vasıtasıyla, TİGEM vasıtasıyla da Afrika'dan, inşaatlar dolayısıyla Doğu'dan, Güneydoğu'dan birçok insanı kendi bünyesine kabul etmiş bir ilçe. Yani Sayın Beyhan Korkut'un o zaman dediği gibi yani insanlar burada barış içerisinde yaşayabiliyor. Yani bugün Amerika'da rastladığımız ırkçılıkla ilgili mesela olaylar oluyor. O kadar medeni dediğimiz ülkelerde mesela Dalaman'da böyle bir şey olmuyor. İnsanlar burada daha dostluk ve barış içerisinde yaşayabiliyor. Özellikle son dönem iki tane genç ilçe başkanının yani iki partide görev gelmesinden sonra özellikle Dalaman'da siyasette de bir yumuşama var. Bir birlik beraberlik havası var. Yani biraz daha ben iyi görüyorum. Yani bir toparlanma süreci görüyorum. Sayın Muhammed Karakuş'un mesela daha bir güler yüzü, daha olumlu bir insan olması. Yani bunlar çok önemli. Yani şunu yapmadı, bunu yapmadı, şunu yapacak mı, bunu yapacak mı meselesi değil. Aslında öncelikle zihniyet olarak yani pozitif olmak. Bunlar çok önemli. Sayın Beyhan Korkut'un ben buralardan kulağını çınlatayım. Bu kelimeyi çok söylerdi. Hakikaten Dalaman çok barışık bir yer. Dalaman'da dediğim gibi her türden, her dünyanın her yerinden gelmiş insanlar burada barış içerisinde yaşayabiliyor. Dalaman'a gelip de Dalaman'ın suyunu içtiği zaman birisi Dalaman'da kalıyor. Başka yere gitmiyor yani seviyor Dalaman'ı. Bunu da iyi değerlendirmek lazım. Belki de arsalarımızın işte 400 lira yerine 500 lira etmesi, 500 lira yerine 600 lira etmesinin de bu sosyal barışın çok büyük etkisi var. Sokak hayvanlarının burada ilgi görmesi, ilgilenilmesinin etkisi var. Bu dünyanın en verimli topraklarında, bu yeşillikte, bu kadar endemik ürünün, bu kadar endemik bitkisel şeye sahip olmanın da bir etkisi var. Tabii koyları, kıyıları, bunları saymıyorum yani. Şimdi bizim bu süreçte ne yapmamız lazım? Yani bu inanılmaz bir fiyat artışı var. Zaten bunun başlığında da göreceksiniz. Yani sigaradan çok arsa satılıyor. Ondan sonra sakızdan çok ev satılıyor söylemi var. Şimdi burada aslında ne yapılmalı? Mesela belediye ne yapmalı? Belediye aslında her şeyden önce işte Kayacık'taki Millet Parkı ya da işte efendim hayvan barınağı tamam. Kükürt tamam, kille tamam. Ondan sonra barınak, balıkçı barınağı tamam. Ya bunlar zaten yapılacak da bunlar ulusal anlamdaki projeler. Bunlar zaten yapılsın da. Aslında belediyeden vatandaşın en büyük beklentisi bu yoğun ve kaliteli nüfus artışına yönelik olarak belediyenin asli vazifelerini yerine getirmesi. Bunlar neler? Hemen bakalım. Temizlik çok önemli. Temizlik.
Sokakların temizliği, caddelerin temizliği. Sosyal ve kültürel faaliyetler çok önemli. Çünkü gelenlerin eğitim seviyesi gayet yüksek. Bunları isteyecekler. Ondan sonra Dalaman'daki STK'ların, yani esnaf odasından tutun şoförler odasına kadar ya da minibüs kooperatifinden tutun da bilmem ne bileyim işte derneklere kadar. Bu STK'ların burada hakikaten etkinliğinin artması lazım. Yani bunların sözde değil özde biraz faaliyetlerinin artması lazım. İşte korolarımız olmalı, sportif faaliyetlerimiz artmalı, bunlarla ilgilenmeliyiz. Şehrin çünkü aslında sadece binalar ve inşaatlar değil, bir şehri iyi gösteren, güzel gösteren, oranın cazibesini arttıran, oradaki fiyatları yükselten aslında biraz da bu tür yani sosyal faaliyetler, kültürel faaliyetler. Bu anlamda Dalaman Belediyesi'nin sosyal ve kültürel faaliyetlere biraz daha önem vermesi gerekiyor. Asli vazifelerini yani büyük projelerden ziyade asli vazifelerini daha iyi yapması gerekiyor. Daha iyi örgütlenmesi gerekiyor. Mesire yerlerinin, sosyal alanların artması gerekiyor. Bizi şimdi bu iş nereye götürür? Bugün 400 bin lira istediği arsaya adam yarın 450 bin lira istiyor. İnanılmaz bir fiyat artışı var. Ama bu Covid sürecinden sonra bu normal. Aşı bulunduktan sonra bu tekrar bu işin ben yani daha bir stabil hale geleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi Dalaman genel yapısı itibariyle oldukça barışçı ve göçü seven, göçü kabul eden bir coğrafya. Biliyorsunuz Covid sürecinde ben sokağa çıkma yasağında birçok görüntü paylaşmıştım. Yani bu fiyatlarda bizim de hasbelkader payımız var. Orada insanlar Dalaman'ı gördüler. Ben de o zaman gezerken ya dedim burada böyle bir evim varmış, böyle villam varmış, ya bu ne biçim siteymiş, ya bu ne biçim peyzajmış diye. İnanın yani bu kadar Dalaman'da gezen birisi olmama rağmen ben de sonradan baktım ki hakikaten çok güzel evler var, çok güzel yerler var. Burada dikkat etmemiz gereken şey bir ağacı dahi kesmemeye çalışmak. Tamam, bizim bu %30, %20 imar planındaki şeyler çok iyi. Bir de bu kadar yeni inşaat ve bu kadar proje olduğu için Dalaman Belediyesi'nde projelerin incelenmesi ve onay sürecinin biraz daha hızlanması, özellikle Dalaman Belediyesi'nin imar bölümünde biraz daha takviye yapması, biraz daha uğraşması gerekiyor. Çünkü bir proje yapıldığı zaman mesela bir eve 2468 ürün giriyormuş bir eve. Şimdi siz bir projeyi onayladığınız zaman, en kısa sürede onayladığınız zaman, o proje yapılmadı başladığı zaman böyle denize bir taş düşmüş gibi dalgalar halinde birçok insanı bu sektörleri besliyor inşaatlar başladığı zaman. Ha bir yandan da şöyle diyebiliriz. Limonlar kesiliyor, portakallar kesiliyor, yeşillik azalıyor. Ama bunu önlemenin imkanı yok. Bunu önlemek mümkün değil. Artık Türkiye'de biliyorsunuz çevreci trendler de değişti. Yani çevreyi korumak, korumak ama kullanarak korumak.
Ben yeni nesili yani bu konuda daha bir duyarlı görüyorum. Yani yeni nesili çevre konusunda, sokak hayvanları konusunda, kültürel konularda. Ben mesela demin az önce geldik. Mesela burada çocuklar oturmuşlar, kitap okuyorlar. Bu beni çok mutlu etti. Yani Dalaman güzel yer, şenlikli yer. Umarım bu fiyat artışları ve bu taahhütler sağlıklı bir şekilde sonlanır ve Dalaman'a yeni gelen insanlar Dalaman daha bir üzerine koymasını sağlarlar. Kültürleriyle, damak tatlarıyla, folklorlarıyla, ne bileyim sanatlarıyla, yöresel özellikleriyle Dalaman'ın zenginliğini, Sayın Beyhan Korkut'u tekrar anıyorum. Dalaman'ın zenginliğini sağlayan aslında bu çeşitliliği. Bunu sağlarlar. Siyasi çekişmeye pek yer vermeden dostluk ve kardeşlik içerisinde. Umarım güzel bir Dalaman olur. Dalaman güzel gidiyor, iyi gidiyor. Şimdi ben aslında bu inşaat ve emlak sektörüyle ilgili bu gelişmeleri birkaç yayın anlatmak istemiştim ama bununla ilgili zaman zaman bazı konuşmalar arasında gene gelişmelerle ilgili olarak haberdar ederim Dalaman TV takipçilerini. Dalaman Mehmetçik Parkı tekrar açıldı. Çocuklar dışarıdalar. Bazı ufak tefek sosyal mesafe, bazı işte maske hatalarımız ufak tefek oluyor ama bunları da aşacağız, bunları da halledeceğiz inşallah. Dalaman Mehmetçik Parkı'ndan, Şehit Mehmetçik Parkı'ndan hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.